Ses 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 ses. Allah ses gitti. Uyya. Aç bakayım. Hmm. Rahatsız. Da o iş çok kolay. Nerede la bu balon boy? Balon boy. Tamam da sen neredesin? Balon boyu boş ver ne? Allah işte oradaymış. Balon boyu gördün mü? Onun bugün doğum günü. Hayır görmedim, boş ver. Bak çok önemli. Bak şimdi gelirler, balon boyu bulmam lazım. Hadi hemen bul. Salak. Ne? Bak balon boyu bulamazsan bak senin canını yakarım ha. Yeter artık. Ya ben ne yapayım yani balon boyunu yani. Ha, arkada Freddy var. Freddy? Efendim. Aa, merhaba Freddy. Merhaba. Aa, oğlum merhaba deme. Salak la salak. Ne o salak değil ki. Hayır salak. Salak tamam anladım. Salak işte salak salak. Hmm. Bugün balon boyun doğum günü ne? Onu bulamazsak şimdi başlayacak. Tamam hemen ben bulurum. Çabuk ol ha. Şimdi seni öldürme vakti. Ha, tamam konuşarak halledecek. Bak şimdi yanına geliyorum. O değil de nereden gidiyorduk lan? Bu işte sandığımdan kolaymış. Aa! Ne haber lan güvenlik? Aa! Aa, kızlar geldi galiba. Oley. Selamünaleyküm kızlar. Allah bacağım. İşte burada Foxy Pro'su derler. Sağ ol Foxy. Ya Foxy ne yaptın? Adam beni tuttu be. Springtrap. Duyuyor musun?
Oh, go fuck yourself.